Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum gibi pişmiş, tam kıvamında, tam ölçülü etli nohut yemeği tarifim var. Yemeği değişik bir teknik kullanarak hazırladım. Tüm püf noktaları ve ayrıntıları videomun devamında olacak. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izleyerek tüm detayları öğrenmenizdir. Herkese iyi seyirler dileyerek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak nohutlarımızı bir gece önceden ıslatmakla başlayacağız. Bu tarifimde iki su bardağı nohut kullandım. Derince bir kasenin içerisine nohutları koyduktan sonra bir tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. Bir su bardağı sütü ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra nohutların üzerine bir litre sıcak suyu ekliyorum. Bu işlemi kesinlikle akşamdan yapmamız gerekiyor. Bir gün boyunca süt ve suyun içerisinde nohutlarımız ıslanacak. Ertesi gün nohutlarımızı güzelce yıkıyoruz ve sütünden tamamen arındırıyoruz. Sütle ıslatmamızın sebebi ise nohutlar pişerken kesinlikle kabuk atmıyor ve daha lezzetli oluyor. Bu nohut yemeğini düdüklü tencerede pişireceğiz. Daha sonra başka bir tencereye aktararak son bir pişirme işlemi gerçekleştireceğiz. Yarım çay bardağı sıvı yağını düdüklüye koyduktan sonra içerisine iki yüz gram dana kuşbaşını koyuyorum. Dana kuşbaşını karıştırarak kavuruyorum. Buraya kadar videomu izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Kavrulan kuşbaşıların içerisine küçük küçük doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanı ekliyoruz. Yemeğin içerisine koymuş olduğum kuru soğanların diriliği geçinceye kadar kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir diş sarımsağı rendeliyorum. Sizler dilerseniz küçük küçük parçalar halinde de doğrayabilirsiniz.
Sarımsakları da soğanlarla birlikte kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçasını ekliyorum ve güzelce kavuruyorum. Her zaman söylediğim gibi salçanın kendine has ekşi bir tadı olduğu için sizlere tavsiyem bütün yemeklerinizi salçayı koyduktan sonra iyice kavurun. Böylelikle daha lezzetli ve daha güzel yemekler elde etmiş olacaksınız. Kavrulan salçanın içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberi ekliyorum. Sizler baharat miktarını kendiniz tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunları da şöyle bir karıştırdıktan sonra içerisine yıkayıp süzdürmüş olduğum nohutları ekliyorum. Yemeğin suyunu koymadan önce nohutları güzel bir şekilde kavuruyorum. Böylelikle yemeği daha lezzetli hale getirmiş oluyoruz. Kavrulan nohutların içerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Bunlar da yemeğimizin lezzetine lezzet katmış olacak. Tereyağı içerisinde eriyinceye kadar tekrar kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir litre kaynar su koyuyorum. Yemeğimizi pişirirken kesinlikle kaynar su kullanıyoruz. Eğer soğuk su kullanırsanız nohutlarınızda sertleşme olur. Kaynar suyu da koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Düdüklünün kapağını kapatıyorum. Düdüklünün kapağını kapattıktan sonra kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra altını yarım ateşe getiriyoruz. Benim düdüklüde on beş dakika boyunca nohutlar kısık ateşte pişti. Sizler kendi tencerenizde ya da düdüklünüzde kontrollü bir şekilde pişirin. Nohutlar yumuşadıktan sonra tencereyi ocaktan alıyoruz. Yemeği başka bir tencereye boşaltıyorum. Başka bir tencereye almış olduğum nohut yemeği ilk olarak ağzı kapalı, daha sonra da ağzını açıyorum ve özlü bir yemek oluncaya kadar kaynatıyorum. Bu da sadece on dakikamı alıyor. Bu arada ocağımızın altı yüksek ateşte. Gördüğünüz gibi oldukça güzel ve özlü bir yemek oldu.
Bu süre bizim için yeterli. Artık nohut yemeğini ocaktan alıyorum. Pişmiş olan yemeğimizi artık sunuma geçiyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu yemeğin yapımı oldukça da kolay. Kış aylarında yapabileceğimiz çok lezzetli bir yemek oldu. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu güzel ana yemek tarifini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.